Evet.
Karamürsel Yalova'ya bağlanmalı mı?
Bence bağlanmalı. Çünkü e, Yalova'nın e, mevcut şeyi, mevcut nüfusu az ve daha geniş olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bağlanmalı.
Bak bakayım.
Bağlanmalı kızım. Orhan Gazi Yalova'ya, Karamürsel Yalova'ya bağlanmalı. Kayseridere Yalova'ya da. Karamürsel niye Yalova'ya değil? Ha? Ha böyle bir sıkıntı var burada. Ya yakın çünkü yakın, kilometre olarak yakın.
Karamürsel Yalova'ya bağlansa ne olur, bağlanmasa ne olur? Getirisi ne? Ben anlamadım yani.
Evet, Yalova'nın büyümesi açısından bağlanabilir.
Bence bağlanmamalı. Onlarla bir daha uğraşamayız.